Aşağıdaki şekilde diyor karaciğerle bağlantılı damarlar ve kanallar diyor numaralandırılmış. Buna göre diyor hangi kesinlikle yanlıştır. Şimdi arkadaşlar önce kan damarlarını yazalım. Karaciğer arkadaşlar 3 tane damarla bağlantılı. Bakın şu damar nereye gidiyor arkadaşlar? Buradan çıkıyor. Altına toplara bağlanıyor. Buna arkadaşlar ne diyoruz? Karaciğer toplar damarı veya karaciğer üstü toplar damarı diyebiliriz. Karaciğer toplar damarı yani. Karaciğerden kan arkadaşlar kalbe götürüyor, tamam mı? Sağ kulakçığa gidiyor. Önce altanaya bağlanıyor. Onunla beraber sağ kulakçığa gitmiş oluyor buradaki kan. Kalbe gidiyor yani. Peki şu damar hangi damar arkadaşlar? Aort. Bakın şu iki aortun kolu olan karaciğer atar damar. Karaciğer atar damar. Temiz kanı yani oksijen bakımından temiz kanı karaciğere getiriyor. Peki 3 nolu damar ne arkadaşlar? Bakın 3 nolu damar kapı toplar damar. Kapı toplar damar. Arkadaşlar normalde bakın organlar atardan kan alır, toplara kan verir. Tamam mı? Toplardan kan alan kalp dışındaki ender organlardan bir tanesi. Karaciğer. Bakın kapı toplar damarından kan alıyor. Tamam mı? Yani mide bağırsaklardan gelen kan kapı toplar damarıyla karaciğere taşınıyor. Peki hocam bir ne? Bir arkadaşlar kan damarı değil. Bu ne? Koledok kanalı değil mi? Devamında koledok kanalı safrayı nereye taşıyor? İnce bağırsağa taşıyor. Bu kan damarı değil zaten. Bakın şu safra kesesi zaten değil mi? Safra kesesi. Arkadaşlar safrada ne bulunur onu da yazalım isterseniz. Bir kere su var. Safra tuzları var. Safra tuzları. Safra pigmentleri var. Safra pigmentleri. Yağ asitleri var. Yağ asidi. Ondan sonra kolesterol var. Kolesterol. Bikarbonat iyonları falan var. Bakın bikarbonat iyonları var. HCO3 diyelim şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bu damarların tabi özellikleri var. Karaciğer atar damarı zaten oksijen bakımından temiz kanı buraya getiriyor. Kapı toplar damarı sindirim ürünlerinin bir kısmını arkadaşlar buradan getiriyor, dolaşıma katıyor. Karaciğer toplar damarı zaten dedik ki kalbe doğru kanı götürüyor diyoruz. Bakalım diyor ki A vitamini 4 büyüktür 3'ten, yani karaciğer üstü toplar damarındaki diyor kapı toplar damarındakinden daha fazladır. Arkadaşlar karaciğer adek vitamininden depoluyor zaten. Şimdi ne olabilir mesela? Eğer kandaki A vitamini düşükse ne olur o zaman? Karaciğer depoladığı A vitamini kana vereceği için bakın çıkıştaki damarda yani 4'te A vitamini daha fazla olabilir. Eğer fazlaysa kanda depolayabilir. Yani fazla da olabilir, az da olabilir aslında değil mi? Bunu zaten ikisini de söyleyebiliriz. Yani tam tersi de olabilirdi. Buna kesinlikle yanlış diyemeyiz yani.
Eğer kandaki düşmüşse arkadaşlar karaciğer bunu takviye ediyor olabilir. O yüzden çıkışta artmıştır yani. Demir de aynı şekilde bakın. Demir depoluyor arkadaşlar karaciğer. Eğer demir miktarı arkadaşlar düşükse kanda karaciğer ne yapar? Depoladığı demiri kana vereceği için çıkışta gene ne olur? Bakın 4'te bu girişteki damarlardan fazla olabilir. Bu da olabilir yani. Lipaz arkadaşlar, lipaz nerede bulunur? Pankreas arkadaşlar lipaz üretir. Tabii ki kana vermez. Nereye verir? İnce bağırsağa gönderir. Arkadaşlar kanda ne işi var lipazın 3'te? Bir de zaten ne var? Safra. Safrada arkadaşlar sindirim enzimi yok. Dikkat ederseniz. Lipazın arkadaşlar buralarda bir işi yok. Böyle bir sıralama yapamayız. Aminoasit miktar diyor 1 büyüktür 3'ten. Arkadaşlar bir de zaten safra sıvısında bakın aminoasit de yok. Yazmadık farkındaysanız buraya, değil mi? Böyle bir şey arkadaşlar diyemeyiz. Zaten safrada aminoasit bulunmaz diyoruz. O yüzden bu da arkadaşlar yanlış. Böyle bir sıralama yapamayız yani. 3 nedir zaten? Kapı toplardamarı. Tabii kapı toplardamarında aminoasit olur yani. Ama dediğimiz gibi safrada bulunmaz. Yanlış olanlar ne oldu? Bursa oldu.